Yani şu an için dediğim gibi bu 3 maç çok kritik. Bu 3 maçı sonucunu artık bekleyeceğiz. Ondan sonra ne olursa olur. Ama Beşiktaş'ın işi gerçekten şu an için zor gözüküyor.
Evet.
Çünkü Galatasaray çok dolu dolu gidiyor. Trabzon şu anda basa bas gidiyor.
Evet, Trabzon çok iyi bu sene.
Aynen. Trabzon çok aradan iyi çıktı. Fener desen yine aynen güldür güldür bayağı bir böyle güldür güldür yani şey gibi program oldu.
Evet, geçen sene 13. bitirdiler.
Güldür güldür yuvarlana yuvarlana geliyor Fenerbahçe'de. Bomba gibi geliyor. Şimdi baktığın zaman bizim kaybımız olmaması lazım. Yani Beşiktaş'ın iyi bir rally yakalaması lazım.
Evet.
3-4 maç 5-5'e yenilmeden beraberlik bile bizi kabul şey olmaz yani. Bir iki maç yenildin mi gittin abi. Bak ben size söyleyeyim.
Doğru.
İki maç Beşiktaş yenilse bitti. Beşiktaş için bundan sonra şampiyonluk düşünülmez.
Evet.
Gitti. Yani bu üç maçı belirleyici olur. Ama kötü mü?
Bence şu anda gitti. Beşiktaş burada şampiyon olamaz.
Çünkü Beşiktaş şu anda yok yarışta.
Evet, yarışta
Yani
Evet.
bile yok.
zor. Yani matematiksel olarak var ama Galatasaray'ın, Trabzon'un falan bu halini gördükten sonra gerçekten dediğiniz gibi zor gözüküyor. Yani artık en iyisini nasıl yapabilir onu düşünecekler.